Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali'yi biraz daha geliştiriyoruz. Önceki videomda çok az geliştirmiştim. Bu videomda biraz daha çok geliştirmeyi düşünüyorum. Hmm. Ali'yi açtım. Ee, bak burada Bo'yu açıyorum. Bo'dan sonra burada ben gene açacağım. Veya Tara'yı. Max açmayı düşünmüyorum. Tara'yı açacağım. Gene açacağım, vazgeçtim. Aa, şu keşke Leon'u alabilsem hemen. Neden söyleyeyim? bir, iki, üç. Leon benim en sevdiğim karakter. bir, iki, üç kalmış. Toplam kaç kredi lazım? Hmm, çok kredi lazım. Boş verin. Bu arada Ali'nin de özel gücü görünmez olduğu olmak için olduğu için Leon'un özel gücü görünmez olma. O yüzden Ali'yi Leon'dan daha az seviyorum ama ikinci olarak. Şurada Rico var. Hemen Rico'nun leşin şeyini çaldım, yükünü. Ortaya doğru gideyim ben. Ortaya kaçtım. Şu yükleri alayım hemen. Hasar da çok ha. Alayım. Kaçtım. Şimdi hiç adam yok. Adam nerede? Harbiden adam yok. Şuraya kaçayım. Adam nerede ya? Adam gördüğüm an burada görünmez olacağım. Herhalde şurada bir yerde. Şurada mı? Yok. Şurada mı? Buradaymış. Görünmez ol. Kaç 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 kaç. Selamun aleyküm. Bunu da aldım. Ben alayım. Hayır. Pasta yiyeceğim biraz sonra. Tamam ye. Gucci. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur bir şöyle. Gucci takımlar. Gucci mi? Gucci takımlar. Gucci. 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 Yasak sana geçiş. <laughs> Oo, rakipler zor. Ben de zorum.
Uhu. Aa, Shade de suyun üstünde gidebiliyor. Şimdi Shade de gelebilir her an. Ama ben daha iyiyim Shade'den. Ben gizemliyim. Shade nerede lan? Şuraya bir yere kaçtı. Şurada. Çatışmaya devam. Güzel aldım. Ultimi de doldurmam lazım benim. Hopluya hopluya gideceğim bakın. Şurada, şurada, şurada. Hemencik yanına atlamam lazım. Benim ulti kasmam lazım ucundan. Bana vursana be. Bana vursana bir ucundan. Vur. Vur. Çok güzel. Ya vur dedim. Öldür demedim ya. Adam da iki kere de öldür demen. Gel bir de sen benim yerime oyna. Bir şey demedim canım. Oğlum ben bugün sence kaç tane video çektim? Bir dört beş tane oldu. Bugün dört beş tane video çektim. Daha YouTube'a yüklenmedi hiçbiri. Ne ünlü olacağım ya. Sanki izleyen var. Öylesine çekiyoruz. Ama izleyen vardır inşallah. Pek de izlenme almıyorum ama. Bunu da aldım. Bak her bir kişi öldürdükten sonra ultimin birazı ya, hepsi doluyor ama birazı kalıyor ya. Ucundan birine birinin bak şu bro bana vurmasına izin ver. İzin ver. Vermem lazım. Vur. Çok güzel. Oğlum ultim dolmamış. Hiç haberim yoktu ultim dolmadığında. Neyse ben doldururum şimdi. Doldu. Hesaplaşmaya kalacağız ya. Şurada durayım da. Aa, ya Bonnie ile hesaplaşmaya kalacağız. Ne? Ne? Evet. Bonnie üstüme atlayamaz. Ha ha ha. Bak vurmaya çalışıyor. E, görünmez olursa ne yapacak?
I see you.
Buraya girdim. Hiç çaktırmadım. Bak bak geliyor geliyor. Ben neredeyim acaba? Bekle bekle geliyor. Çalılıklara bakacak. Şuraya geçeyim. Bonnie ile hesaplaşma değil mi? Aa öldü salak. Oğlum Ali çok iyi ya.
Tamam yiyeceğim ben biraz sonra. Biraz sonra yiyeceğim dedim. Keşke dört olsam, dörtte krediler vermeye başlıyor. Ucundan ucundan versin. Bir şey olmaz. altı bin beş yüzde de uf, artık hep, hep efsanevi veriyor. O hiper şarjı başladı.
Ne yaptın?
Acaba yüz binde ne veriyor?
Hı?
yüz binde ne veriyor ki? Şöyle gideyim. yüz binde bence ultra efsanevi veriyordur. <laughs>
Herhalde değil mi?
Keşke sus bir. İnşallah ultra efsanevi veriyordur. Ya hiper şarj veriyormuş. Hiper şarj ne yapayım ultra efsanevi de? Bak. Bak. Bekle. Bakma bir. Lazer bırak, zaten şarjı bitiyor. Şu üçlü nasıl?
Çok iyi.
Tadından yenmiyor. Bak şu, şu zaten yeni. Şu yeni.
Bunlar kimin?
Benim hepsi.
Nasıl kurdun? Yapsana onu da.
Düello'dan yaptım oğlum. Önce bu karakterleri alman lazım. Her gün Brawl Stars'a girersen bunu alırsın.
Evet. Sonra bunu alırım.
Bunu alman, bunu alman için ooo çok var. Senin çok var, ben aldım. Sen oynamadığın için alamadın. Bunu alman için yani belki alırsın, çıkarabilirsin. Hepsini çıkarabilirsin ama ben hiç sadece iki tane birini çıkarttım. Diğer ikisini aldım. Ve şimdi tadını çıkarıyorum. Bitik zaten. İlk bir oynama dedik ya. Ver lan şu lazeri. Yok sana oynamak. Suya gir, suya gir. Suya gir. Brock'tan kaç. Hoppa. Hmm, hoppa Gangnam Style. Dans edin mi? Hoppa Gangnam Style. Daha yeni uyandım. Zaman algımı yitirdim. Aynen aynen o olmuyor. Annen gelince yapacak, o olmuyor. Annen gelince yapacak oğlum. Ya olmuyor. Şurada adam gelecek ya. Gelirken selamünaleyküm diye dalacağım böyle. Okey, yine ulti doldu. E yine aynı, aynı alırım. Şimdi adam şuradan gelecek. Suyun üstünden.
Ben bak yaptım.
Ben de yaptım ama olmadı işte.
Ben yaparım. <laughs>
Sen bir de o zaman gelseydin yapsaydın gerizekalı.
Şimdi ben ne oynuyordum lan?
Sana da hepsi kattım.
Tamam. Ben ne oynuyordum? Düello oynamışım doğru. Hmm. Şimdi Stu'nun ultisi varken suya girmek çok mantıklı olur. Ama bir tek suya giren Ali olduğu için Ali ile hiç ölmemem lazım. Hoppa diğer suya uçtum. Buradan da hoppa diğer suya. sekiz bit. Na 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 na. Suda çok hızlı gidiyorum. Artı bu var. Öldüm ya. Vuruşlarım sıfırlandığı için kaçtım. Adama heh. Ah kaçtı kaçtı ya kaçtı. Otis. Otis kesin ölecek. Otis kesin ölecek abi. Bir şey diyeyim mi? Ölecek dedim ya, şimdi bu Prime açar.
Abi babam para bıraktı mı?
Hayır.
Para. Ben makarna yiyorum abi sırada.
Para mı bırak?
Söyleyeyim mi?
Yo bırakmadık. Söylesene çiğ köfte söylesin buraya.
Abi Erdem şey diyor, çiğ köfte söylesin. Erdem şey diyor.
Şey
Erdem ne alaka?
döner tekme. Ali. Ali'nin sonraki saldırısı onu iyileştir. Dur bekleme süresi. Ali sonraki yüz dört saniye önce üç
Söylesin mi?
düşün.
Söylesin.
Bekleme süresi. Ha?
Peki.
Söyle söyle.
Abi Erdem çiğ köfte söylesin diyor. Değil mi? Yazdım.
Herhalde o seviyeye göre diye. Şimdi Fenge kalp. Fenge kalp attık. Ali'ye de kalp atam. Nerede kazalan dedik. Seviye mi dedik? Kalp diyeyim ben be. Şunu kalpten çıkarayım. Lan şunu da bir kalpten çıkarayım. Tamam şimdi bunu kalbe katayım. Çıkmasın işte abi ya. Kupa sayısı. Ne çok parayım. Kalp olmasın. Boş ver.
En sevdiğim savaşçı Frank değil. Ali benim en sevdiğim savaşçı. Aa, aha, aha, aha. E, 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 e. Siz videoda olduğumu unuttum lan ben. Hem Caner burada izleme.
Niye?
Karışır ses.
E nerede izleyeceğim kanka? Sen odada odaya git.
Ben gidemem.
Ben de oğlum televizyonu götüreyim ben.
Caner burada izleme. Telefonundan izle.
Kanka hem yemek yiyorum. Sonra Ne?
Babamı söylerim valla. Babamı söylerim.
Niye?
Videomdayken başka ses yaptığın için.
Tamam ya.
Yüzelim şurada. Oh. Ah, adamların ayak izi gözüktü. Koş koş koş. Şurada. Şurada bak.
on beş saat. Oğlum sekiz oldu önce.
Kaçtım. <laughs> Bekle. Jacky buraya doğru vurabilir. Şuraya gireceğim. O benim burada olduğumu sanarken ben onun yanına doğru gideceğim. Buraya girdim. Gördüm ki. Gördü herhalde. Burada olduğumdan hiçbirinin haberi yok. O ölecek zaten. İkisini de aldım. İki vuruşta iki kişi. Nasıl becerdiysem. Uf, acaba Darryl ile gizemli mi alsam? Darryl ile on savaş kazan var. Şey yapacağım. Düello. Darryl başta olmayacak ama. Darryl başta olacak. En sonunda Darryl olsun Otis'in yerinde. Darryl nerede? Darryl nerede lan? Görev diyeyim. Heh. Alayım. Görev demeyi kapatayım. Heh. Oldu. Otis zaten çok da sevmiyorum artık. Ben eskiden çok seviyordum. Ya çıkarttığım günden beri çok seviyordum. Artık hmm, diğer iki kişi savaşçı geldi ya. Yok. Artık sevgi falan çok kalmadı. Ama yine de oynarım ha. <laughs> Oynarım ha. <laughs> Görev falan gelirse yaparım. Şunu da kırayım. Allahu Ekber. Colt sen nereden çıktın oğlum? Sen rakipte miydin? Ben seni görmedim Colt. Ben öldüremiyorum. Güzel. Uh, ölüyordum.
Bir kişi öldürünce niyeyse ultim yarısı doluyor. Yani neredeyse hepsi doluyor. Dolmayacağım ben, bana ne diyor adam. Ulti ama. Bull şimdi buraya ateş edebilir. Miko buraya ateş edemez. Şimdi Bull'u bunu öldürebilirim inşallah. Bull'u öldürmem lazım. Yes. Şimdi Miko suya ateş edemiyor. Ben hemen suya gireyim. Miko suya ateş edemediği için sudan çıkmam. Sudan çıkmayacağım ki. Miko suya ateş edemiyor. Buraya geçtim. Ne oldu lan? Vuramıyorsun bana. Bak bak, senin taklidini yapayım mı? Miko'nun taklidini yaptım. Salak vuramıyor bana. Kaçtım hemen. <laughs> Maç bitti. Görev de yapıyorum abi bir yandan. Darling görevini. Ama onu diğer videoda yapacağım. Darling görevini. Yani ne diyeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Bekleyin. Reklam çıkartacak. Görüşürüz.